Dur. Bu nedir şimdi? Şeker mi?
Bu duman duman.
Dumana geliyorlar mı? Kaçıyorlar mı duman?
Dumandan kaçıyorlar.
Öyle mi?
Ha, dumandan kaçıyorlar. Yani içeride şey var zannediyorlar. Yangın var zannediyorlar. Bala hücum ediyorlar. Balın bir miktarını kurtaralım da gidelim diye.
Öyle mi?
O arada sen de rahat rahat davranıyorsun şeye.
Ha, evet.
Arılara.
Bu şimdi ne? Duman.
Duman gel bak şimdi. <laughs> Ne oldu?
Hay Allah'ım yarabbim. Bence güzel.
Bak gel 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 bak.
Dur geldim.
O taraftayım, bu taraftan. Arıların önünden olmaz.
Ay bismillah. Ay maşallah maşallah.
Bak görüyor musun? Bu bu şimdi şey istiyor. Petek istiyor. Bak gördün mü?
Hı hı.
Taşmış.
Evet.
Bak. Demin dedim ya sana, eğer on taneyi bir koyarsan bu sefer şey yapamaz, ısınamaz.
Hı hı.
Şimdi azar azar petekleri arttırıyoruz.
Evet.
Bak bunda şeker vardı.
Hı hı. Yemişler öyle mi?
He? Bak takıldı.
Neden bunlar bu kadar siyah?
Nasıl neden siyah?
Ne bileyim yani arılar da hiç bu kadar şey sarı olmaz mı normalde arı? O yabani arı mı yoksa?
Yok yok.
Ay kurban oldum Allah neler yemiş.
O körü ara sıra püfletsene.
He?
Körü ara sıra püfletsene.
Tamam.
O bas bas.
Değil mi?
Orada orada değil orada. Şurada. Heh.
İçine mi?
Sönmesin, sönmesin. Yok kendine.
He, bu da şey. Arıları kaçırtma dumanı öyle mi? Bismillah.